Merhaba arkadaşlar. Bugün suyun moleküller olduğunu ve birbirlerini, birbirlerini takip ettiğini anlatacağız. Şimdi iki bardak bir ip. Bir tane şu bardağın üstüne ama böyle yan, bir bardağın da dibine yerleştiriyorum.
Neyi yerleştirdik?
Sonra ha, ipi.
İpi değil mi?
Şimdi şunu biraz döküyoruz. Abla. Sakın.
Devam et istersen, o suyu da koy. Gergin tut ipini. İpten takip ediyor değil mi?
Evet, ipten. Burası
Normalde yere dökülmesi gerekirken.
Evet. Ama şimdi bugün de ipten gidiyor diyeyim. Elektrik gibi.
<laughs>
Ama iptenin içinden gidiyor. Bay bay.